Selamun Aleyküm arkadaşlar. Sevgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün de ısırgan otlu gözleme yapacağım. Isırgan otlarımız bozulmadan toplamıştık. Biliyorsunuz eve gümüşü yemeği de pişirdiğim zaman toplamıştım. Isırgan otlarımız burada. Bunlar da yukarıdan saksılardan topladım. Taze soğan yaprakları. Unumuzu koydum şöyle. Ortasını açıyorum. Üzerine tuzunu atacağım. Mayasız bu arkadaşlar. Gözleme tavasında yapacağım. Şöyle üzerine de küçük çay bardağı dolusunu bir parmağını bıraktım. Zeytinyağı döktüm. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Su da oda ısısında. Önce hamurunu yoğuruyorum. Otlarını sonra yıkayıp doğrayacağım. Hamuru dinlenirken.
Hamuru yoğurmanı çekeceğiz mi? Durduralım mı?
Yok yok, çekme.
Tamam. Sen durdur dedin zaman durduralım.
Dur dur. Dur dur Cengiz. Şöyle güzelce yoğurdum. Şöyle unla da toparlayayım.
Şimdi o hamur dinlenecek mi sevgili?
Hı hı. Bu dinlenirken şöyle bakalım. Bakın şöyle yumuşak.
Çok güzel oldu.
Çok sert değil. Sonra açılması zor olur arkadaşlar. Bakın yumuşacık oldu.
Hamur dinlenirken biz de telefon dinleyelim.
Hı. Bu dinlenirken ben de otları yıkayayım.
Tamam. Bezelere başladı sevgili.
Hı. Otumuzu yıkadık güzelce. O suyu süzülesiye kadar arkadaşlar ben de bezeleri yapayım. Şöyle önce bir büyük yapayım. Kare olarak yani. Sonra da şöyle devirme yaparız. D biçimi yani.
Anladım. Bitecek gene hepsini gösteririz.
Hı hı. Beze.
Otları doğruyoruz şimdi arkadaşlar.
Isırganları.
Dalamıyor mu onlar elimize?
Dalamıyor ya.
Allah Allah.
Ben onları yıkarken perişan oldular da.
Ha, ondan da.
Dalamaya şeyi kalmadı. Yıkarken de elimi dalamadı.
Allah Allah.
Şöyle demet yapmadan gelişi güzel doğruyorum arkadaşlar. Hani burada zaten normal doğranıyor. Tazecikmiş. Yalnız çok topraklıymış. Çok güzel yıkadım.
Yağmur yağdı ya Sevgül, çok şiddetli o yüzden.
Heh. Çünkü yağmur yağdığı için baksana. Şöyle şunun güzelliği.
Çok güzel hakikaten.
Bu da çok vitaminli bir otlardan birisi.
Dalagan tabii ki.
Arkadaşlar en az belki de daha fazladır vitamini değeri, değil mi? Şeyden, ebe gömecinden.
Tabii tabii daha fazladır. Dalagan çok şifalı ya.
Bu kansere iyi geliyormuş arkadaşlar. Hani bol bol tüketmemiz lazım. Hem bunun bir piştikten sonra aroması var. Çok güzel oluyor. Kokusu yani.
Yani. Böreklerde dalagan her zaman çok yakışıyor zaten.
Evet. Doğrayayım ben şimdi. Sonra o şeyleri de doğrayacağım zaten.
Tamam.
Neydi o? Soğanları da.
Tamam.
Şimdi soğanlarımızı da güzelce yıkadık. O uç kısımlarında sarı olan yerlerini de kopardım. Onları da ince ince doğruyorum. Soğanlarımız da
Kendi bahçemizden.
kendi saksılardan, saksılara filizlenmiş olan soğanları soktum arkadaşlar. Böyle bak şimdi elime geldi, çok güzel.
Ya.
Pazardan almaya gerek yok. 3-4 kök olsa böyle salatalara, böreklere çok güzel olur.
Tamam.
Çökelek olarak da arkadaşlar kuru çökelek koydum ben. İçine tuz atmayacağım. Bu zaten bu tuzlu olduğu için. Karıştırdım soğanla beraber. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Hadi kolay gelsin bakalım.
Başlayalım. Sağ ol. Allah'ım ağız tadıyla yemek nasip etsin.
Amin, amin.
Bu sefer tahtada açmıyorum arkadaşlar. Masada açıyorum. Bakalım nasıl olacak. Tahtada daha kolay geliyor bana ama.
Pratik bu kolaylık.
Yok. Tahtada daha kolay geliyor.
Ne yapalım, idare ettik bugün. Aşağıdan tahta almak zor geldi.
Evet.
Sobamızı da açtık ama
Anca canlanacak.
canlanacak. Gözleme tavasında pişireceğim.
Şöyle göstereyim arkadaşlar gözleme tavamızda. Orada teşkilat hazır her zamanki gibi. Çaydanlık kaynıyor. Sobamız canlanacak. Ibrığımız orada. Kuzinemiz meşhur. Sevgili burada açmaya devam ediyor. Her şeyimiz doğal. Evimizde birebir ne yaşıyorsak aynısını size gösteriyoruz.
Arkadaşlar masada açamadım. Çünkü masada açmaya alışık değilim.
Zor oldu.
Yine tahtayı aldım geldim. Burada açmaya devam edeceğim. Bir tanesini sobanın üstüne koyduk.
En güzel eski usul diyorsun yani sevgili.
Evet. Bu şimdi şey olacak aslında da yaz olsa yazın dışarıda yapıyorduk arkadaşlar.
Sobanın üstünde pişiyor. Yaza.
Bahçemizde yapıyorduk odun ateşinde. O tabii çok daha güzel olurdu. Bugün de hava biraz yağmurlu. Dışarıya yakamadık. Çünkü orada he?
Bugün böyle idare edeceğiz ya. Bugün böyle idare edeceğiz.
Tamam. Çünkü dikelerek açamadım. Çok az atayım. Yap şimdi. Yufkamızı istediğimiz kadar açtık. Şöyle. Bir de yağlıyorum. Sonra istersek yağlarız arkadaşlar. Şöyle katlıyoruz. Tepsi şeyi alır mı bilmiyorum.
Çok büyük yaptın.
Büyük oldu sanki değil mi?
Faltırsın ya, dörde katlarsın.
Hı. Şöyle biraz da yağ. Şöyle bol ısırganlı. Şöyle çekeyim fotoğraf.
Ne? Çekiyorum çekiyorum sevgili.
Hı. Çökeleğini de
Bize acilen bir tane tripod lazım. Bu tripod gitti.
koptu mu?
Kopmadı da rahat hareket ettiremiyorum.
Şöyle tuz atmıyorum çünkü çökeleğimiz çok tuzlu. Soba yandı şimdi.
Yandı. Açtım ya, yan tarafına hava alıyor.
Şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar bakın. Şimdi ben bunu bu tarafa koyayım. Şöyle birkaç tane açıp öyle pişireyim. Çünkü Cengiz
En güzel. Ben kakamıyorum.
eğilip kalkamıyor.
Şöyle koyduk buraya arkadaşlar. Sevgili şey pişirsin. Ben şunu çevireyim. Fırındakini. Fırındakini diyor, gözleme şeyin üstündekini çevireyim.
Zeytinyağı döküyorum ben arkadaşlar. Zaten zeytinyağı yakışır bence.
Çiçek yağı olmaz böreklerde ya, değil mi?
Yani ya zeytinyağı kullanmayanlar çiçek alan.
Ha, döker de biz alışmışız yani. Soba şimdi yandı Sevgül.
Hı hı. Şöyle içini yağlıyorum ki sonradan yağlamam belki. Şimdi çekebilirsin Cengiz. Bir dakika bakayım. Bunun içine lor da katabilirsiniz. Peynir kırıntıları da katabilirsiniz. Ben zaten yarın cuma, cumartesi geliyor. Pazar geliyor arkadaşlar. Evdekini kattım.
Pazardan bir daha alırız ya.
Ha, tekrar alırız. Hem değerlenmiş olur. Küçük olarak da olur bu gözleme. Bu sefer böyle yapayım dedim arkadaşlar.
Kare yaptık.
Kare yaptık. Eskilerden annelerimiz böyle kare yapardı zaten.
Ben gözleme deyince bir şey geliyor, D harfi gibi olan geliyor aklıma.
He. Çoğunca böyle yapılır Cengiz. Şimdi bakma öyle kolay olduğu için hemen öyle küçük açılıyor. D şeklinde yapılıyor. Esas bu bence annemler böyle yapardı.
Tamam bakalım.
Şimdi bunları ben buraya katayım, biriktireyim arkadaşlar. Ondan sonra bitince tekrar görüşürüz. Bakın arkadaşlar, içine yağ koydum ya. Böyle kabarıyor, ne güzel puf puf oluyor. Bakın.
Çok güzel oluyor maşallah.
Hı hı.
Elini yakmayasın.
Çok güzel olmuş ama çok sıcak. Çok sıcak.
Sıcak. Pişenler de şöyle arkadaşlar.
Şöyle birkaç tane gözlememiz kaldı arkadaşlar. Şurada da bir tane kaldı. Açılacak. Şöyle bakın. Bayağı çok güzel kızarıyor ama gerçekten. Bir tane de sobamızın üstünde var. Nar gibi kızarıyor bakın. Hakikaten şöyle biraz daha kızarsın. Sobayı yakınca çok sıcak oluyor arkadaşlar. Durulmuyor. Yakmayınca da pişirmiyor. Vallahi en güzel yazın dışarıda yapmakmış. Yani bence.
Bu sonuncu mu sevgili?
Sonuncu artık bu. Geri kalan orada. Şöyle alayım artık yerine.
Al bakalım sevgili.
Şöyle arkadaşlar çayımızı da katalım.
Kat bakalım sevgili. Çaydanlık da şurada. Çayı alayım sevgilim.
Şimdi çayı katayım bir tane Cengiz.
Kat bakalım sevgilim.
Sen sıcak diye içmiyorsun burada.
Ama çok yandı soba, ben fena yaptı soba beni.
Bana bile çok geldi Cengiz. Vallahi. Yakmayınca da olmuyor. Pişmiyor.
Yani. Gözlemeler de çok güzel gözüküyor. Çayın dumanı belli oluyor vallahi.
Ay bugün de hamur işi yapınca insan biraz yoruluyor arkadaşlar.
Belli zaten yoruldum.
Ama emeğe değiyor. Tabii lezzeti başka oluyor.
Yani.
Isırgan otlu gözlemelerimiz yaptık. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu bakın.
Evet. Çok güzeller.
Şimdi hem çıtır çıtır oldu. Sıcak daha bunu alan bir şey yapamıyor. Bakın. İncecik oldu. Bölemem şimdi. Çok sıcak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik tekrar. Videomuzu beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka siz de ısırgan otlu gözleme yapın. Hem şifalı hem çok lezzetli. Bir akşam yemeği, öğlen yemeği neyse onu yapacağız artık bize. Akşam olacak değil mi?
Bir öğünü çıkarır arada.
Heh. Akşam yemeğimiz olacak artık.
Yani.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olursa çok memnun oluruz. Yeni gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Hepsinden Allah razı olsun. Hoş gelmişler, sefa getirmişler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Şöyle gözlemelerimi görün.
Şöyle siz de kare yapıp bir lezzetini alın arkadaşlar.
Evet. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.